Futbol oynamak eğlenceli gözükse de bazı karşılaşmalar bir taraf için zor olabiliyor. Dünyada bazı ekipler var ki konuk olarak ağırladığı takımlara tabiri caizse eziyeti yaşatıyor. Ancak bunu oynadığı futbolla değil, daha çok sahip olduğu doğal avantajlarla yapıyor. Kuru soğuk, yüksek rakım ve sıcaklıkla nemin birleşmesi sonucunda ortaya çıkan çeşitli doğal durumlar işkence verici bir hal alabiliyor. Ev sahibi olan ekipler zaten bunlara uyum sağladığı için evlerinde fark yaratıyorlar. Fazla uzatmadan içeriye geçeceğim. Ama öncesinde kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video sonunda da eğer içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, ne olursa olsun görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi de unutmayın. Şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Bir topun peşinde koşmaya hazırsanız başlayalım dostlarım. İklimden yararlanan en iyi takımlardan biri şu an Avrupa Ligi'nde yarı finale adını yazdırmaya çok yakın olan ekip, yani Bodo Glimt. Norveç'in kuzeyinde yer alan elli bin nüfuslu Bodo şehrinin takımı kendileri. Sarı siyah renklere sahip olan takım Avrupa kıtasının en kuzeyinde profesyonel mücadele oynanan şehirlerinden birinin kulübü. Ulusal Lig'de buraya karşılaşma için gelen ekipler onlarla aynı şartları paylaştıkları için pek fazla zorlanmıyorlar. Ancak Avrupa Ligi'nde eğer onların rakibi olursanız Bodo şehrine ulaşabilmek bile başlı başına bir eziyete dönüşüyor. Birçok Avrupa kulübü Bodo'ya ulaşmak için Oslo aktarmalı uçuşlar yapmak zorunda kalıyor. Bu durum zaten yorucu olan yolculuk sürecine biraz daha yorgunluk ekliyor. Normalde Norveç liglerinin başlangıç tarihi bizim ilkbahar aylarımıza denk gelir. Bahsettiğim bu olay sıcaklık konusundan biraz yararlanabilmek için yapılır. Ancak Avrupa Ligi'nde karşılaşmaların ertelenme gibi bir durumu söz konusu değil. O nedenle buraya kış aylarında gelen ekipler eksi beş ila eksi on beş derece gibi sıcaklıklarda onların karşılarına çıkıyor. Sert kuzey rüzgarları da ortaya çıktığında bu soğuklar daha da hissedilebilir hale geliyor. Aspmyra adındaki stadyumları sekiz bin kişilik. Bu kadar soğukta sağlıklı bir çimin yetişmesi ve bakılması pek mümkün olmadığından saha suni çim. Tüm bu konuştuğumuz avantajların üzerine Bodo'nun yıllardır olgunlaşan yüksek pres ağırlıklı oyunu da sahaya yansıyınca rakip olarak karşılaşmaya ısınamadan tüm hatlarınızla kendi sahanıza hapsoluyorsunuz. Geçtiğimiz senelerde evinde Roma'ya altı attıklarında dönemin Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho bu saha futbol oynamak için değil açıklamasını yapmıştı. Bu sezon Avrupa Ligi çeyrek final ilk ayağında bir diğer İtalyan takımı Lazio'ya karşı iki sıfırlık net bir galibiyet almayı başardılar. Kaldı ki bitiricilik konusunda biraz şanslı olsalar karşılaşmanın dört ya da beş farklı bitmesi işten bile değildi. Bir diğer Norveç temsilcisi Tromsö, Bodo ile benzer avantajlara sahip. Ancak Bodo şehrinden beş yüz kilometre daha kuzeyde. Avrupa'nın en kuzeyinde konumlanan profesyonel takım onlar. Bodo'ya ulaşmak sıkıntı olabiliyor diye konuşmuştum. Buraya ulaşmak bazen imkansız oluyor. Gerçekten imkansız oluyor. Çünkü hava koşulları nedeniyle uçuşlar iptal olabiliyor.
Kasım'dan başlayıp Mart ayına kadar buradaki soğuklar dondurucu olarak adlandırılıyor. Kasım ayından Ocak ayına dek zaten güneşin gözükmesi diye bir kavram bulunmuyor. Bodo deplasmanı soğuksa burası gerçekten başka bir şey. Takımın oynadığı stadyum olan Alfheim'in zemini doğal olarak suni çim. Kulüp eskiden Avrupa kupalarında boy gösteriyordu. Ancak şu anda pek iyi durumda değiller. bin dokuz yüz doksan yedide evlerinde Chelsea'yi üç iki geçmeyi başarmışlardı. iki bin beş yılında Galatasaray'ı bir sıfır ve iki bin on üç yılında bir diğer temsilcimiz Beşiktaş'ı iki bir mağlup etmişlerdi. Umarım önümüzdeki seneler en azından Konferans Ligi'nde onları izleme fırsatı bulabiliriz. Açıkçası ben bu tarz sahip olduğu etkenleri iyi avantaja çevirebilen ekipleri çok beğeniyorum. Tıpkı Bodo'yu hayranlıkla izlediğim gibi. Bu tarz farklı İskandinav deplasmanları soğuk nedeniyle zorlu olabiliyor. İsveç'ten Östersund, Faroe Adaları'ndan Klaksvik, İzlanda temsilcilerinden Valur ve Vikingur bu alanda önemli takımlar. Zaten bu ülkelerin birinde oynanan her deplasman sert geçerken bahsettiğim takımlar bunları üst seviyelere çıkartıyorlar. Rusya ve Kanada'da da soğuğu oldukça etkili bir koza dönüştüren ekipler bulunuyor. Rusya'da her deplasman zordur ancak bazı takımlar konumları nedeniyle bunları uçlara taşıyor. Önceleri profesyonel takımları bulunan ancak şu an faaliyetlerini sürdürmeyen Yakut yani Yakutistan takımları bu anlamda ilk sırada bulunurdu. Önceki senelerde en üst ligde boy gösteren Vladivostok takımı Rusya'da en zor deplasman unvanını almıştı. Hem soğuk hem de saat farkının olduğu şehre gelmek diğer rakipler için eziyet oluyordu. Önceleri en üst kademenin daimi takımları olan Ural ve Yenisey de oldukça zor deplasmanlara sahiplerdi. Kanada'daki takımlar da zaman zaman soğukla zor anlar yaşatabiliyorlar. Ancak onlar bahsettiğim diğer ekipler gibi bu soğuklara alışık değiller. Yine de merak eden olursa Cavalry'e bakabilir. Montreal ve Toronto gibi ekipler zaten M L S'te boy gösteriyor. Ülkemizde kış aylarında Sivas ve Erzurum deplasmanları çekilmez oluyor. Bir de bahsettiklerimi düşünün, zaten çoğu şeyi anlarsınız. Geldik benim en zevk aldığım avantaja. Nefes kesen o avantaja. Libertadores ve Sudamericana organizasyonları başlasa da Peru, Ekvador ve Bolivya takımlarının ev sahibi olduğu mücadeleleri izlesem derim hep. Gözüme çarpan ve mercek altına aldığım birkaç ekip var. Bunu Instagram sayfamı uzun süredir takip edenler bilir. Onlardan ilki Bolivya temsilcisi Always Ready. bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulan ekip Bolivya'nın en üst liginde boy gösteriyor. Bu takım ülkenin güçlü ekibi değil, her sezon uluslararası kupalara katılmaya amaçlayan bir ekip. Stadyumları El Alto deniz seviyesinden tam olarak dört bin yüz elli metre yükseklikte yer alıyor. Ülkemizdeki en yüksek dağ beş bin yüz otuz yedi metre yükseklikle Ağrı Dağı. Ardından dört bin yüz on altı metre yükseklikle Uludoruk geliyor. Düşünün, ülkemizde bulunan en yüksek ikinci dağdan daha yüksek bir yerde doksan dakika futbol oynuyorsunuz. Bu gerçekten eziyet olur. Zaten buraya deplasmana gelen kıtanın çoğu büyük ekibi as oyuncularını getirmiyor. Boca, Atletico Mineiro, Club Nacional ve Vélez Sarsfield bu deplasmanda kaybolan ekiplerden.
Unutmadan Bolivya milli takımı FIFA'dan aldığı özel izinle karşılaşmalarını burada oynamaya başladı. Milli takım bazında rakip takımın oyuncuları da burada sıkça oksijen takviyesi alırken görüntülenmişti. Yine aynı ülkenin önde gelen ekiplerinden Bolivar, Sporting Cristal ve The Strongest zorluk çıkartan diğer takımlar. Peru'da Bolivya gibi yükseklerde kurulu olan bir ülke. Universitario Deportes ülkenin önde gelen ekiplerinden biri. Ev sahibi olduğu stadyum yani Estadio Monumental'in şekli oldukça basık ve renksiz. Yüksekliği de üç bin beş yüz yetmiş yedi metre. Bu stadyum için gelenlere zindan oluyor diyebilirim. Ekvador'da da Quito rakımı avantaja çevirenlerden. iki bin yedi yüz otuz dört metre yükseklikte bulunan Rodrigo Paz Delgado stadında kıtanın birçok önde gelen ekibini devirmeyi başardılar. Barcelona ve Emelec'ten sonra ligde en çok şampiyonluk yaşayan takım olduklarını da unutmadan araya sıkıştırayım. Benim hocalardan Segundo Castillo'nun ekibi Barcelona'da evinde azap çektirenlerden. Uluslararası mücadelelerde rakip takımlara zor anlar yaşatıyorlar. Bu sene de iyi gidiyorlar. Umarım kupada da iyi yerlere kadar ilerlerler. Bahsettiğim tüm bu ekiplerdeki oyuncu kalitesi iyi durumda olmamasına rağmen rakım sayesinde kaliteli takımlara zorluk çıkartmayı başarıyorlar. Eğer boşluk bulursanız Güney Amerika'da bu ülke ekiplerinin ev sahibi olduğu takımların karşılaşmalarını izlemenizi tavsiye ederim. Deplasman ekibinin maksimum ilk kırk beşten sonra sahada kaybolması izleyenler adına çok keyif verici oluyor. Videonun ilk kısmında ele aldığım soğuk kavramının bir de tam tersi, yani sıcaklık ve nem kısmı bulunuyor. Afrika, Asya ve Güney Amerika liglerinde yer alan takımlar bu alanda öne çıkıyor. Brezilya temsilcisi Cuiabá, evinde oynadığı karşılaşmalarda yüzde seksen nem oranını bulan havayla rakiplerini direkt iptal ediyor. Sıcaklık denk geldiği zaman otuz sekiz kırk dereceleri bulabiliyor. Nemin fazla olmadığı ortamda sıcaklığa bir nebze katlanmak mümkün olabilir. Ancak ikisi birleşince ortaya dayanılmaz bir ortam çıkıyor. Geçen sezon bu ekip küme düştü. Ligde bulunan yirmi takımın en az on beşinin sevindiğini söylersem yanılmam sanırım. Suudi Arabistan, Mısır ve Katar'da da yaz aylarında oynanan hemen hemen her deplasman buna benzer şekilde oynanmakta. Ancak takım ismi vermem gerekirse El Hilal, El Ahli, İsmaili ve El Sad diyebilirim. Hindistan'da da zaman zaman oynanan mücadeleler sıcaklık ve nemle birleşince yorucu olabiliyor. Ülkemizde Adana deplasmanları bu alanda ön plana çıkan bir il. Hem sıcaklık, hem soğukluk hem de rakıma sahip olan bir takım mevcut. iki bin yirmi üç yılında mütevazi kadrosuyla Şili Ligi'nde şampiyonluğu kıyısından kaçıran Cobresal. Estadio El Cobre, deniz seviyesinden iki bin dört yüz metre yükseklikte bulunuyor. Stadın bulunduğu yer Atmaca Çölü'nün ortası. Burası dünyadaki en düşük nem oranına sahip yerlerden biri aynı zamanda. Nem oranının fazla yüksek olması sorun yaratabileceği gibi düşük olması da terleme ve vücut ısısının düzenlenmesi konusunda sıkıntılar çıkarır. Karşılaşma sırasında ani değişen sıcaklıklar futbolcuların sıcak mı yoksa soğuk mu ikileminde kalmasına ve aynı zamanda rakımdan dolayı oksijen sorunu yaşamasına da neden oluyor.
Şampiyonluğu kaçırdıkları sezonda toplamda on altı galibiyet almışlardı. Bunların on biri ev sahibi oldukları karşılaşmalardan geldi. Evlerinde oynadıkları on beş mücadelede yalnızca bir kez yenildiler. Bu da ne derece uyum sağladıklarını bize gösteriyor aslında. Sonuç olarak futbolda performans, teknik, taktik, mental, fizyolojik çok sayıda faktöre bağlı olarak gelişir ve değişkenlik gösterir. Bahsettiğim tüm bu etkenlerin insan vücuduna farklı farklı etkileri bulunuyor. Yüksek sıcaklık ve neme maruz kalan sporcuların su kaybının fazla olması ve kramplar yaşaması en sık görülen etkilerden. Dondurucu soğuğun kıyafet ve ekipmanlarla bir nebze geçiştirilebildiği düşünülse de kas ve eklemlerin geç ısınması, ayrıca darbelerden sonra oluşan ağrılar can sıkıcı olabiliyor. Rakım hakkında pek fazla bir şey söylemeye gerek yok. Oksijen almak için nefes aldığınızda gıdımla geliyor desem yeridir. Bahsettiğim bu durumda direkt olarak merkezi sisteme sorun yaratıyor. Peki ya sizce en zorlayıcı etken hangisi? Sıcaklık mı, soğukluk mu, rakım mı? Yoksa Cobresal deplasmanı mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir topun peşinde ve sağlıcakla kalın.